Her birinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft kapışmalarına devam ediyoruz. Bugün ise İnsanazor'la Armadrillo'yu kapıştırıyoruz. Kim yenerse onunla da Clockwork'ü kapıştıracağız. Çünkü Clockwork yavaş olmasına rağmen çok güçlü bir uzaylı. Neyse şimdi İnsanazor'un Armadrillo'ya ben dönüşeceğim. Bu arada neden ben 23'ün İnsanazor'unu aldık? Çünkü diğer İnsanazorlar çok büyük İnsanazorlar. Güç farkı yok aralarında ama bu biraz daha boy olarak küçük, boyut olarak. Neyse devam edelim videomuza. Armadrillo'ya dönüştüm. Sol üstte görüyorsunuz zaten. Neyse şimdi 3 2 1 başla dediğimde başlayacağız Muhammed. Yanımdaki de Muhammed, insan zor olarak onu seçtik. Sağ olsun o da geldi. 3 2 1 başla. Oo, bayağı vuruyor lan. 2 vuruyor. Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi İnsanazor Armadrillo'nun pestilini çıkardı. Bu arada şu ne demeyin, o İnsanazor. Pestilim çıktı lan adeta. Neyse. Gördüğünüz gibi İnsanazor Armadrillo'dan çok çok güçlü. Armadrillo 1 bile vursa İnsanazor 2 vuruyor abi. 1 mi ne vuruyor da Armadrillo değil mi? Sanırım 1 vuruyordu. Armadrillo 1 vurdu. İnsanazor 1 vurduğunda da 2 can götürdü. O yüzden alması gerçekten çok normal. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnsanazor gördüğünüz gibi Armadrillo'yu yendi. Hatta pestilini çıkardı. Şimdi ise Clockwork'e dönüşüyorum. Clockwork'e dönüştüm. Güçsüz bir uzaylı gibi gelebilir ama zamanı durdurma gibi özellikleri olduğu için yenebileceğimden eminim. Garantisini de veriyorum. Neyse başla dediğimde yeniden başlıyoruz Muhammed. 1 2 3 başla. Şu an gördüğünüz gibi Muhammed istese de hareket edemiyor. Hareket etmeye çalışmıyor. Olmuyor değil mi? Aynen. Zaten yapmayın ki zaten oğlum, zamanı dur. Neyse. Şuradan biraz beam atalım, beam atalım. <laughs> Öleceğim lan. Oo, gördüğünüz gibi aga.
Ne vurdum lan? Bak ölüsü de burada, cesedi. Neyse, gördüğünüz gibi yani bu kadar çabuk alacağını hiç düşünmemiştim. Muhammed de orada. Şurada gördüğünüz gibi. Öldürdüm, orada doğdu. Spawn noktası orada çünkü. Yani bu kadar çabuk öldüreceğimi hiç düşünmemiştim şahsen. Neyse arkadaşlar. Bir kapışma daha yapalım bonus olarak. O kapışmaya da geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ise 4 kolla şok koca ayağı kapıştırıyoruz. 4 kolu sol üstte görüyorsunuz şu an. Görüyorsunuz 4 kolu. Çok koca ayak da zaten karşımda duruyor. Koca ayak. Neyse, 3, 2, 1 başla. Oha. Çüş. Gördüğünüz gibi anında aldım yalnız ha. Gördüğünüz gibi 4 kol şok koca ayağın şok koca ayağı 1 dakika içerisinde aldı. Şok koca ayağımız da şurada gördüğünüz gibi. <laughs> Yazık, çocuk orada hemen öldü. Görüyorsunuz. Ya hemen alacağını gerçekten düşünmezdim. Benim de canım gitti ama hemen de öleceğini düşünmezdim şahsen. Neyse, bir de yıldırıma atarak kapıştıralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce 3 vuruşta hem de 15-20 saniye içerisinde şok koca ayağı aldım. Yani 4 kolun gücünü gördünüz ki zaten Ben 10 evreninde, yani serilerinde en çok dönüştüğü uzaylılardan bir tanesi 4 kol ve 4 kolda hemen aldı şok koca ayağı. Neyse şimdi şok koca ayak dalmadan direkt yıldırımını kullanarak savaşacağız. Bakalım öleceğim mi ölmeyeceğim mi ona bakacağız. Neyse 3, 2, 1 savaş başlasın. Neredesin lan? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine şok koca ayağı aldım. Şok koca ayağı aldım ama şok koca ayak da benim canımı 1,5 cana indirdi. Gerçekten hakkını vermek lazım. Yıldırımı olunca çok mükemmel savaşan bir uzaylıymış.
Şahsen çok iyiydi bence. Gördüğünüz gibi şok koca ayağımız orada. Bir zıpla bakayım şok koca ayak. Gördüğünüz gibi şok koca ayak zıpladı. Ama her halükarda yine de dört kol şok koca ayaktan güçlüymüş. Çok fazla kullandım bu kelimeyi, kusura bakmayın. Ama kullanmam gerekiyordu. Neyse, dediğim gibi her halükarda dört kol güçlüymüş. İnsanazorla kapıştıracağım bu sefer dört kolu eğer 20 like geçerse. 20 like'ı da atarsınız umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzleyen herkese teşekkürler. İzlemeyenlerin canı sağ olsun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.